Merhaba arkadaşlar. Big Sister'ım memleketten gelmiş ve mis gibi karamuk. Şöyle perdeyi açalım. Güneş de vursun, böyle gösterelim. Çok şifası ve lezzeti de hakikaten başka şeyde olmayan. Ben böyle minik dallarıyla, yapraklarıyla beraber yedim. Şeker, tansiyon, kolesterol, mide, mesane, sindirim sistemini, bütün vücuda iyi gelen ve tabi haliyle ruha da, zihni de iyi gelen bir meyve. Bunları yaş ve kuru olarak tüketebilirsiniz. Bunlar kurutulmuş nasıl oluyor diyeceksiniz. Pirinç tanesi gibi oluyor. Siyah pirinci bilirsiniz. Siyah pirinç gibi düşün. Kabuklu pirinç gibi. Kurusu ayrı lezzetlidir. Yaşı ayrı lezzetlidir. Böğürtlenden, ahudududan daha güzel bir tadı var. Öyle anlatayım ben size. Köy elması da getirmiş ablam. Armutları da turşu yapmış çakal. Bana armut getirmemiş. Şöyle gösterelim. Keşke biraz dalı ve kökünden de olsaydı. Karamuk kökünün ayrı bir şifası vardır. Bir miktar suyla e, zaten bildiğiniz klasik köklere benzer böyle odunumsu. Kaynattığınızda sapsarı ve tadı da zehir gibi olan e, bir su elde edilir. Yani şurup gibi de demeyeyim, bildiğiniz akıcı su gibi. Hani çay demi gibi düşünün ama daha sarı halini düşünün. Ee, bir tatlı veya yarım bir çorba kaşığı gibi bir miktarla başlanılabilir. Çünkü çok acı bir tadı var. Acı gelecektir. Karamuk kökü suyun tadı. Fakat sabah aç karnına ve gece yatmadan önce içildiğinde tabii buna zamanla alışırsınız. İçmeye ilk başta biraz suyla karıştırılıp içilir. Normal suyla. Daha sonra onu sade olarak belki de yarım e, çay bardağı tüketenini bilmiyorum var mı babam harici ama belki o kadar bile kullanabilirsiniz. İnanılmaz şifalı. Özellikle erkek hastalıkları için çok iyi tedavi edici etkisi var. Çok hekim de bunları sonradan öğrendi. Sonradan diyorum çünkü ben çocukluğumdan e, babam ve annemden bilirim. Babam çokça da bitkilerden ilaç yapardı. Ondan bilirim. Karamuk e, kökünden dalına, yaprağına, meyvesine kadar nasıl kullandıklarını da. E, çok kişiye de babam hazırlamıştır ve şifa olmuştur. E, hatta bazıları babamın bal, bal, limon ve yumurta ile yaptığı bir ilaç var. E, ciğer hastalıkları için. O da artık e, tabii yaygınlaşmış. Halk arasında söylene söylene artık hekimlere kadar ulaşmış e, bir şeydir. Bal ve turpla yapılan ilaç gibi.
Hmm, herkese şifa olsun diyorum. Kullanmasını bilirseniz şunu biliyorum, zehir bile belli bir miktarda ve gerektiği kadar e, kullanıldığında, doğru şekilde, doğru malzemeyle kullanıldığında şifa olduğunu biliyorum. Karamuğun meyvesi inanılmaz lezzetli. Hem ekşi hem tatlı hem acayip bir tadı var. Çok güzel diyorum ya, böğürtlenden daha lezzetli. Karamuk kökü de kaynattığınızda zehir gibi suyu var fakat o da inanılmaz bir şifa kaynağı. Yani karamuk kökünün olduğu yerdeki topraktan bile alıp hani suyla e, karıştırıp bekletseniz, o suyla elinizi yüzünüzü yıkasanız ya da içseniz bence onun bile şifası var. Ki köy toprağı yemiş bir <laughs> insanım ben yani. Teberik de, teberik çok kişi belki bilmeyebilir ya da farklı isimle biliyordur. Teberik cüher deriz biz. E, lokma gibi düşünün. Ne anlamda lokma? Bir yerden, bir ziyaretten bir şey aldığınızda inanç, itikatla onu, onu düşünün. E, toprakta çok yemişizdir böyle ve şifada olmuştur. Çok güzel görünüyorsunuz ya, ben sizi yiyeceğim şimdi. Ham ham yiyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada buradaki turp yapraklarımızı tırtıllar yemiş çoğunu. Onlara da göstermek istemiştim böyle. <laughs> Çok da güzel görünüyorlar. Herkese şifa olsun arkadaşlar. Aldığınız, verdiğiniz nefes, içinize aldığınızda size şifa getirsin. Ciğerinizden verdiğinizdense alsın hastalıkları, kötü enerji ne varsa alsın götürsün, güzellikler getirsin. İçinizdeki sıkıntıyı, derdi, ağırlığı, yükü alsın götürsün. Allah'a emanet olun. Kainat, evren sizi korusun. Kainat alemin.